Eyvah, kırıldı.
Uh-oh.
Günaydın. Ah, rüyamda canavarımın kaçtığını gördüm. Zincir kırılmış. Hmm. Ah, canavarım gerçekten de kaçmış. Sanırım bir ziyaretçim var. Gidip hemen bakmalıyım. Canavarımı sonra bulurum. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba buldozer. Sorun nedir? Sanırım bunun burada asılı olmaması gerekiyordu.
Merhaba Okan. Ben her zamanki gibi işe gitmiştim.
Eyvah, kırıldı. Merhaba buldozer, bir şey mi oldu? Tekerlerimin zinciri kırıldı. Endişelenme, seni bir tamirciye götüreceğim.
Hmm, anlaşıldı. Teşekkürler çekici. Gerisini ben halledebilirim. Bakalım ne yapabiliriz? Hmm. Hı hı. Buradan tekrar birleştirmemiz gerekiyor. Bakalım bu zinciri nereye takabiliriz? Zinciri buraya takmalıyız. Tekerler döndükçe zincir de hareket eder. Hemen alet edevatlarımı almalıyım.
Okan, bizi al. Biz bu işi halledebiliriz.
Tam zamanında imdadıma yetiştiniz. Hadi o zaman tornavida ile işe başlayalım. Şimdi zincirin vidalarını gevşetelim.
Zinciri yerine takalım. Şimdi de zinciri birleştirelim.
Gevşettiğimiz vidaları sıkıştırmayı unutma Okan.
Çok haklısın Tornavida.
Oo, <laughs> başım döndü. <laughs> Bu çok eğlenceli. <laughs>
Huh, sanırım hazır. Hadi bakalım bir test edelim.
Tekerlerim dönmüyor. Sanırım ben yardım edebilirim. Hmm, hı? Alt takımları yerine oturtmak gerek. Oo, yeni gibi oldum.
Teşekkürler Çekiç.
Her zaman yardıma hazırım. Deponuzu fullemeyi unutmayın. Hemen geliyorum. Ay, ay. <laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Bu benim canavarım. Demek bunca zamandır buradaymış. Onu hemen yakalamalıyım.
Biz sana yardım edebiliriz. Ay, alın şunu başımdan. Hemen alın şunu başımdan. Benzinliği rahat bırak. Bir daha kimseyi rahatsız etme. Ayağını denk al. <laughs> Al bakalım. Al sana. Onu durdurduk. Onu getiriyorum Okan.
Evet, evet getir. Kutuya koyalım.
Artık kutusunda otursun bakalım. Yardımlarınız için hepinize çok teşekkür ederim.
Her zaman yardıma hazırız. Bir şey değil. Beni tamir ettiğin için ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kal buldozer. Huh. Şimdi kutunun zincirini tamir etsem iyi olacak. Hoşça kalın.
Eyvah, kırıldı.
Hadi şimdi aç bakalım ağzını. Aa. Şimdi de üst dişleri fırçalayalım.
Tamam. Aa.
Dişlerimizi her gün iki kere fırçalamalıyız. Diş fırçamızı arada bir değiştirmeliyiz. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. Geldim geldim. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Hoş geldin buldozer. Sorun nedir? Kum içinde kalmışsın.
Merhaba Okan. Her zamanki gibi inşaatta çalışıyordum. Kule neredeyse hazır. Harika. Şimdi kuleyi yeşil kübün yanına koymalıyım. Hmm, bunu tek başıma yapamam.
Merhaba, yardıma ihtiyacın var mı? Evet, kulenin yerini değiştirmeliyim. Ha, çocuk oyuncağı. Bir saniye. Oy, bu da ne böyle? Aa, hayır. Buldozer, ne yaptın sen? Her şeyi yıktın. Her şeyi düzelteceğim. Ama önce bir tamirciye gitmeliyim. Kepçemde bir sorun var. Eyvah, kırıldı.
Hmm, anlaşıldı. Seni önce temizlemeliyiz. Sık dişini. Bu biraz gıdıklayabilir. Biraz da buraları temizleyelim. İşte artık tertemiz oldun. Aa! Her taraf kum içinde kalmış. Kumları çöp kutusuna dökmeliyiz. Temizliği bitirdiğimize göre artık sorunun ne olduğuna bakabiliriz. Hmm. Burada her şey yolunda gözüküyor. Bir de şuraya bakalım. Burada bir sorun var. Hmm. Aa! Kepçeni yağlamamız gerek. Hmm. Bu olmaz. Bakalım özel yağımız nerede? Hmm. Aa, işte buradaymış. Şimdi kepçeni yağlayalım. Şimdi bu yağı tut. Ben de kepçeni kontrol edeyim. Harika. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Tekrar sorun yaşamaman için bakımını erkenden yapacağım.
Şimdi de burayı biraz sıkıştıralım. Şimdi kontrol edelim. Mükemmel. Buraya da bakalım. Hmm. Harika çalışıyor.
Deponuzu fullemeyi unutmayın. Benzin için teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar.
Şimdi kendini nasıl hissediyorsun buldozer?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle buldozer. Hayırlı yolculuklar. Mekanizmalarını yağlamayı unutma. Bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.
İşte hazır. Teşekkür ederim. Bir şey değil.